Edirne Valisi Yunus Sezer, 24 Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle kutlama mesajı yayınladı. Vali Sezer mesajında şu ifadelere yer verdi. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 1928 yılında Millet Mektepleri Başöğretmenliğini kabul etmesi ve bu anlamlı günün Öğretmenler Günü olarak ilanının yıl dönümünü kutlamanın büyük onur ve gururunu yaşıyoruz. Öğretmenlik, yalnızca bilginin aktarılması değil, karakterin, insanlığın da nesilden nesile hayat bulmasını sağlayan ulvi bir görevdir. Bu anlamda öğretmenlerimiz, Başöğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yeni nesil sizin eseriniz olacaktır sözüyle tarif ettiği anlamlı misyonu taşırken, aynı zamanda her gün fedakarlığınızla, sabrınızla ve sorumluluk duygunuzla geleceğimizi inşa ediyorsunuz. Sevgili öğretmenlerimiz, sizler her gün yalnızca öğrencilerin akademik gelişimini değil, karakterlerini, özgüvenlerini, hayata bakışlarını da şekillendiriyorsunuz. Küçük bir sınıf defterinde başlayan ilham, yarınlarımızı aydınlatacak büyük bir ışığa dönüşüyor. Bu büyük emeğin ve fedakarlığın kıymetini biliyoruz, sizlerle gurur duyuyoruz. Eğitim alanında yapılan her yatırım yine öğretmenlerimizin özverisiyle anlam bulmakta. Geleceğe daha güçlü ve umutlu bakmamızı sağlamaktadır. Valiliğimiz koordinasyonunda ilimizdeki ilgili tüm kurumlar, eğitimde kaliteyi arttırmak ve öğrencinin potansiyelini en iyi şekilde ortaya çıkarmak ve değerlendirmek için birçok projeyi hayata geçirmeye devam etmektedir. Bu kapsamda her okul bir aile, her aile bir okul anlayışıyla ilimiz genelinde öğrencilerimizin okullardaki devamsızlıklarını azaltmak için çalışmalar başlattık. Yaptığımız yetenek taramaları ile öğrencilerimizi sanata ve spora yönlendirirken her öğrenci en az bir enstrüman çalabilmeli diyerek müzik akademileri kurduk. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın desteğiyle okul bahçelerine ve uygun alanlara semt sahaları yaparak yaz mahalle ligi düzenledik. Bu projeyle binlerce evladımızı çeşitli branşlarda sporla buluşturduk. Hayata geçirdiğimiz tüm projelerle öğrencilerimizin okula, spora, sanata ve öğrenmeye olan ilgilerini arttırmayı, sosyal ve sportif gelişimlerini desteklemeyi hedefledik. Bu anlamlı gün vesileyle ebediyete irtihal eden kıymetli öğretmenlerimizi rahmetle anıyor, tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyor, sağlık, huzur ve başarılarla dolu bir meslek hayatı ve ömür diliyorum.